Evet gençler, şimdi de Fen Lisesi kitabımızın, yani Milli Eğitim kitabımızın 9. sınıf kitabımızın ölçme ve değerlendirme sorularını sizlere çözeceğiz inşallah. Şimdiden Rabbim sizlere faydalı olmasını nasip eylesin. Sizlere de zihin açıklığı versin. Şimdi bakalım, birinci soruya baktığımızda birinci dereceden bir denklem var. Çözüm kümesi boş küme ise demiş. A nokta nokta olur demiş. Yine ikinci sorumuza baktığımızda yine birinci dereceden bir denklem var. Ax artı b eşittir 0 denkleminde a eşittir 0 ve b eşittir 0 ise çözüm kümesi ne olur? Şimdi buradan bir parantez açıp kısaca bir birinci derece denklemle alakalı bilgi verelim. <clears throat> Evet, şimdi bir kere birinci derece denklem ne demek? Hemen hatırlayalım. A, B eleman reel sayı ve A eşit değildir 0 <clears throat> olmak üzere AX artı B eşittir 0 biçimindeki ifadelere <clears throat> birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemdedir. Peki bu A, B, C eleman reel sayı A eşit değildir 0 olmak üzere AX kare artı BX artı C eşittir 0 derse <clears throat> bakın dikkat edin, A sıfırdan farklı diyor ama B sıfırdan farklı demiyor. Mesela ikinci derece denklemde de C sıfırdan farklıdır demiyor. <clears throat> Çünkü bunlar sıfır olabilir ama eğer ikinci derece denklemse x kare olmak zorunda. Birinci dereceden denklemse x olmak zorunda. Üçüncü derece denklemse ax küp artı bx kare artı cx artı d eşittir 0. Bu da üçüncü dereceden bir denklem. Bakın x kare de var, x küp de var, x üzeri 1 var. Aslında burada da x üzeri 0 vardır. Ama en büyük derece hangisi ise ona göre isim alır. Evet. <clears throat> Şimdi birinci derece denklemin çözüm kümesine gelelim. Eğer birinci derece denkleminde A 0, B de 0 olursa bakın o zaman 0 çarpı x artı 0 eşittir 0 gibi bir ifade çıkar. Burada x'e 1 yazarsak denklem sağlar. 2 yazarsak yine sağlar. 3 yazarsak yine sağlar. Ne yazarsak yazalım denklem sağlar. Onun için çözüm kümesine ne diyoruz? Bütün reel sayılar diyoruz. <clears throat> Bakın böylece hemen ikinci sorunun şeyi çıktı değil mi? Çözüm kümesi nedir? Bütün reel sayılardır. Bu ifade aynı zamanda şöyle de verilebilir. Bakın birinci dereceden bir denklem bu şekilde ya, bir tarafı 0. Bazen de şöyle verilir. Ax artı b <clears throat> eşittir cx artı d biçiminde verilir. <clears throat> Buradan da a eşittir c ve b de eşittir d olursa, böyle olursa o zaman çözüm kümesi bütün reel sayılardır diyeceğiz. Bu birinci durumda. <clears throat> İkinci durum, Eğer A 0 olur ama B sıfırdan farklı olursa, böyle olursa o zaman da 0 çarpı x artı mesela 3 örnek, yani B sıfırdan farklı olacak ya. Böyle bir ifade olursa x'e 1 yazsam 3 0'a eşit olmaz. X'e 2 yazsam 2 kere 0 0, 3 daha yine 0'a eşit olmaz. 5 yazsam yine olmaz. Ne yazarsam yazayım hiçbir zaman bu eşitlik, yani bu eşitliği sağlayan bir değer bulamayız. O zaman da böyle bir durumda çözüm kümesine ne diyeceğiz arkadaşlar? Boş küme diyeceğiz. Bakın eğer bu denklemin çözüm kümesi boş kümedir diyorsa bakın A'nın yerine ne gelmiş? A eksi 2, yani x'in katsayısı. Bu da sabit, yani B. Bakın B sıfırdan farklı. Burası da sıfır olursa eğer burası sıfır olsa çözüm kümesi boş küme olur. Zaten çözüm kümesinde boş küme demiş. O zaman A'nın ne olması lazım? 2 olması lazım. 2 eksi 2 0. <clears throat> Peki bu ikinci durum <clears throat> bazen şöyle de gösterilir. <clears throat> Eğer A C'ye eşit ama B D'ye eşit değilse burada da yine çözüm kümesi olur? Boş küme olur. Üçüncü durum da zaten normal birinci dereceden denklemin tanımı. Eğer A eşit değildir 0 ise o zaman da çözüm kümesi bir elemanlıdır. Yani normal bizim bildiğimiz birinci dereceden denklemin tanımından geliyor bu. O zaman çözüm kümesi bir elemanlıdır diyeceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Şimdi geldik şurada ne var? İkinci, üçüncü ifademiz mutlak değer var. Mutlak değer de arkadaşlar şuradan hemen eksi 1'i öbür tarafa atacak olursak ne olur? Mutlak değer x artı 2 küçüktür 1 olur. Bakın kısaca hatırlayalım. Mutlak değer eğer bir pozitif sayıya eşitse, bir pozitif sayıya eşit ise o zaman bu mutlak değerin içi a'ya eşittir veya eksi a'ya eşittir. Yani artı eksi a diyeceğiz. Yani buranın içi ya a'dır ya eksi a'dır. Mutlak değer eşittir 5 ise o zaman x'imiz 5'tir veya x'imiz nedir? Eksi 5'tir. İki ihtimalde olabilir. Eğer mutlak değer bir pozitif sayıdan küçük ise, yani buranın içi ne olabilir? O zaman 4 olabilir, 3 olabilir, 2 olabilir, 1 olabilir, 0 olabilir, eksi 1, eksi 2, eksi 3, bunların değerlerini alabilir ama eksi 6, eksi 7 olamaz. Böyle bir ifadede x'in aralığı ne olacak? Eksi 5 ile artı 5 arasındaki değerleri alabilecek. O zaman biz ne diyeceğiz? Eğer mutlak değer bir pozitif sayıdan küçükse x'in değeri 5 ve eksi 5 arasındadır örneğin yani. Evet. Burada da mutlak değer birden küçükse o zaman buranın içi birden küçüktür, eksi birden de büyüktür. 2'yi her iki tarafa atarsam eksi 3 küçüktür, o da küçüktür eksi 1. Çözüm kümesi ne olacak o zaman? Eksi 3 ile eksi 1'in arasındaki bütün reel sayılar ve sınırlarda dahil değil, onun için açık aralık şeklinde gösterilir. Bu şöyle de gösterilebilir. Bakın arkadaşlar, bu aralığı şöyle de yazabiliriz.
<clears throat> Nasıl mesela? Yani reel sayı doğrusuna gösterecek olursak bunu şöyle de gösterebiliriz. Bakın hemen arkadaşlar. Bakın. Eksi 3 ile eksi 1 bunlar dahil değil. Onun için içini boş gösteririz ve arasındaki bütün sayılar. Evet. Gelelim dördüncü sorumuza. Evet, dördüncü sorumuza baktığımızda 2 üssü x 3'e eşit olduğuna göre 4 üssü 2x artı 2 işleminin sonucu nedir? Yani biz buradaki ifadeyi 2 üssü x'e benzeteceğiz arkadaşlar. O zaman ben 4 yerine 2 üssü 2 yazsam, 4 yerine 2 üssü 2 yazsam, üstte de 2x artı 2 var. Üssün üssü olunca üstler çarpılır. 2 üssü 4x artı 4. Ben bunu şöyle yazabilirim. 2 üssü 4x çarpı 2 üssü 4. Çünkü üslü sayılarda çarpma yapılırken tabanlar eşitse üstler toplanır. Yani a üzeri x çarpı a üzeri y. Çarpmada tabanlar eşitse üstler toplanır. Burada üstleri topladığına göre demek ki biz 2 üssü 4x ile 2 üzeri 4'ü çarpacağız. Bir de bir bilgi daha vardı. Üssün üssü. Üs var bir daha üs varsa üstler ne yapılır? Çarpılır. Bakın burada 4 ile x çarpılmış. Ben burada 2 üssü x üssü 4 yazabilirim. Hani üssün üssü olunca çarpılır ya, çarpı 2 üssü 4. 2 üssü 4 de 16 yazabiliriz. Evet, o zaman <clears throat> 2 üssü x neye eşit? 3'e. Burada 2 üssü x yerine 3 yazarsak 3 üzeri 4 çarpı 16. 16'yı vazgeçtim, yine 2 üzeri 4 yazayım. O zaman üstler aynısı altları çarparız. 6 üssü 4. Evet, 6 üssü 4'ün değeri neyse artık bu işlemin sonucu da odur. Evet arkadaşlar. Evet, 5. soruda bakın üslü sayılarda denklemlerle alakalı bir soru şu. Eğer üslü sayılarda tabanlar eşitse bir üslü denklem. Bak buna biz üslü denklem diyoruz. Kesinlikle üstler eşit. Hiç konuşmaya bile gerek yok. Yeri gelmişken şunu da söyleyelim o zaman. Peki üstleri eşit, tabanları farklı ise o zaman ne diyeceğiz? O zaman eğer bu üssü bak ise bu üssü x var ya, eğer tek ise üstler tek ise direkt tabanlar eşittir birbirine. Ama üst çift ise tabanlar birbirine eşittir ama birbirinin eksilisine de eşit olabilir. Eğer üstler çiftse bunu hemen unutmayalım. Bakın üslü denklemlerde 3 tane durum var. Burada tabanlar eşit, hiç konuşmaya gerek yok. Direkt üstler eşittir. 2x artı 3. 2x bu tarafa eksi olarak gelse 1x kalır. Eksi 2 öbür tarafa artı olarak atarsam x ne olur? 5. Demek bu 1'in cevabı neredeymiş? Şuradaymış. Evet. Mutlak değer biraz önce anlattık. Pozitif sayıya eşit ise o zaman bu mutlak değerin içi ya 1'dir. Yani 2x eksi 3 1'dir veya 2x eksi 3 eksi 1'dir. At diğer tarafa artı olarak gider 4. 2'ye bölersem 2x 2'dir. Öbür tarafa at artı olarak gider 3 eksi 1 2'dir. Her tarafı 2'ye bölersem x de 1. O zaman bir 1 sağlıyor, bir de 2 sağlıyor. O zaman bu da çözüm kümesi ne yapar? 5 şıkkı yapar. Evet, burada bir eşitsizlik var.
Burada bir eşitsizlik var arkadaşlar. Bakalım 3x eksi 9 ne demiş? Büyük eşittir 0. O zaman hemen ne yaparız? Eksi 9'u öbür tarafa atarsak. Yani bakın eşitsizlikte denklemlerde yaptığımız gibi bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa. Yalnız dikkat edeceğimiz bir husus, eşitsizlikte her iki taraf pozitifle çarpılırsa sorun yok. Negatifle çarpar veya bölersek yön değiştirir. Bu bilgiyi unutmayacağız. 3x eksi 3x büyük eşittir 9, her tarafı 3'e bölersek x büyük eşit 3. Demek ki 3 ve 3'ten büyük olan kısımlar 3 de dahil. Evet, cevap A şıkkı. Şimdi buna benzer soru önceki alıştırmalar bölümünde de çözmüştük arkadaşlar. Eğer bir mutlak değerin içinde x'ler var, dışında da x'ler varsa <clears throat> aynen şu öncelikle şu ikincideki gibi çözeceğiz. Yani ne diyeceğiz? X artı 5 eşittir 2x eksi 4, bir de x artı 5 eşittir eksi 2x artı 4. Yani bir de eksilisi. Buradan x kaça eşit olur? 9'a. Buradan <clears throat> eksi 2x bu tarafa artı olarak atarsam 3x. 5'e bir tarafa atarsam eksi 1 gider. X eşittir eksi 1 bölü 3 olur. Şimdi bakın. Eğer mutlak değerin içinde de x varsa, dışında da varsa bulduğumuz değerleri getirip bir daha kontrol edeceğiz. Kontrol edeceğimiz şey ne? Onu da unutmayalım. Bu mutlak değer eşit ya hani şuraya. Şu ifadenin ne olmaması lazım? Negatif olmaması lazım. X'in yerine 9 yazarsam 9 kere 2 18, 4 çıkarsa 14 negatif değil. O zaman sorun yok. Ama x yerine eksi 1 bölü 3 yazarsam 2 ile çarpsam eksi 2 bölü 3. Bir de eksi 4 var. Burası ne oldu? Negatif oldu. O zaman bu iptal. Bu bir çelişki oluşturuyor. Niye? Mutlak değer negatife eşit olamaz. O zaman bu 4'ü sağlayan bir tek ne vardır? 9 vardır. Evet. Kim açıkta kaldı? Eksi 6 açıkta kaldı. Evet. Evet, şimdi <clears throat> 6. sorumuza baktığımızda 11 ile bölümünden kalanı bulunuz. Bakın şimdi x'in değerini burada yerine yazarsak, y'yi de yazarsak, çarparsak sonra x üssü y yani 4322 üssü 7328, vay vay vay, çok büyük, çok anormal bir şey çıkıyor. Zaten bizden de onu istemiyor. Eğer bölümünden kalanı istiyorsa tek tek önce x'i 11'e bölüp kalanı bulalım. Y'yi 11'e bölüp kalanı bulalım. Sonra çalışma yapalım. Çünkü sayı ne kadar büyük olursa olsun 11 ile bölüp kalanını bulacağız. Onun için önceden hemen yapalım. Olur mu? Olur. Yani önceden 11'e bölüp kalanını bulsak ya da önce bu değerleri yerine yazıp çarpsak, bölsek, çıkarsak sonra bulduğumuz sonucu 11'e bölüp kalanını bulsak aynı şey, bir şey değişmez. O zaman 11 ile bölünebilmede sağdan başlıyorduk. Artı, eksi, artı, eksi yazıyorduk. Artı 2, eksi 2 gider. 4 eksi, 3 eksi 4 eksi 1.
Yani 11 ile bölümden kalan eksi 1. Eksi 1 olamaz çünkü bir sayıya bir bölme işleminde kalan negatif olamazdı. O zaman üzerine bir 11 ekleyeceksiniz. Kalan 10. Demek ki x sayısını 11'e bölersek kalanı 10 olarak bulacağız. Hemen gelelim y'ye. Artı, eksi, artı, eksi. 6, 9, 2. Y'yi de 11'e böldüğümüzde kalan 2'ymiş. Getirip yerine yazalım. X'in yerine 10, y'nin yerine 2 yazacağız. 20. Bak, çarparsak 20. Artı x'in yerine 10, y'nin yerine 2 yazarsam 10, 10 üssü 2 100. <clears throat> Eksi 10 artı 2. 120, 10 çıkarsa 110. 2 daha 112. 112 11'e bölersek kaç kalır arkadaşlar? 2 kalır. Evet. Gelelim 7. sorumuza. Ne diyor burada? 4 basamaklı sayısının 18 ile bölümünden oluşabilecek iki basamaklı kalanların toplamı. Bakın burada aslında bir, yani ne diyelim, bir incelik var. Ama ilk defa yani böyle bir soruyla karşılaşmayan için biraz kafa karıştırıcı olabilir ya da ya bu ne ya, nereden çıktı, nereden anlayacağız diyebilir ama bir kere öğrendikten sonra artık bu tarz sorular kolay hale gelir. Bakın arkadaşlar, bir sayı biz 18 ile bölmüşsek bir de iki basamaklı kalanları soruyorsa normal şartlarda kalanlar 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Çünkü 18'den küçük olmak zorunda. Bir de iki basamaklı demiş. Bunları alabilir. Yalnız şöyle bir bilgimiz var. Bakın bu bir tek sayı. Tek sayıyı çifte bölersem kalan kesinlikle tek olur. Bu nereden geliyor? Şuradan gelir. Bakın A'yı B'ye bölersek C defa var. Kalan K ise. Bakın buranın çift olduğunu biliyoruz. Şuranın da tek olduğunu biliyoruz değil mi? O zaman tek eşittir çift çarpı C. Bak C çarpı çift artı K değil mi? Şimdi C ne olursa olsun çiftle çarparsam kesinlikle buraya ne çıkar? Çift çıkar. Sonuçta ne? Kesinlikle tek. Çift ile neyi toplarsak sonuç tek olur? Tabii ki teki. Onun için bu kalan tek olmak zorunda. O zaman hangi değerler alabilir? 11 olabilir, 13 olabilir, 15, 17. Alacağı değerler toplamı demiş. Bura 28. Şu ikisine toplasam 28 ne yapar? 56 yapar. Evet. Şimdi 8. sorumuza bakalım. Ne diyor 8. soruda? 4 basamaklı ABCD sayısının 13 ile bölümünden kalan 5'tir. Bu sayının birler ve yüzler basamağındaki rakamlar 1 azaltılıp onlar ve binler basamağındaki rakamlar 2 artırılıyor. Oluşan yeni sayının 13 ile bölümünden kalan. Bakın aslında bu soruyla 6. soru aynı mantık ile çözülecek. Bakın 6. soruyla bu soru aynı mantıkla çözülecek. Nasıl yani, ne alakası var diyeceksiniz şimdi. Bakın aslında burada şöyle bir ifade var. Bölenler aynı ise kalanı bulma.
Nasıl yani? Mesela burada bakın bizden şu ifadenin <clears throat> 11 ile bölümden kalanı sormamış mı? O zaman ben x'i 11'e bölüp kalanı bulacağım. Y'yi 11'e bölüp kalanı bulacağım. X üssü y'yi 11 ile bölüp kalanı bulacağım. Yani hepsinde bölenler aynı. Ve bize kalanı sormuş. Buradan mesela A'nın x'e bölümünden kalan m olsun. B'nin de <clears throat> x'e bölümünden kalan n olsun. O zaman A artı B'nin x'e bölümünden kalanı bulmak için A ile B'yi toplamaya gerek yok. Direkt A'nın x'e bölümünden kalan m idi. B'nin de x'e bölümünden kalan n idi. O zaman ben ne yaparım? Bunu x'e bölüp kalanı bulmak için m artı n'ye bakmam yeterlidir. Peki A ile B'nin çarpımının x'e bölümünden kalanı sorarsa ben de M ile N'nin çarpımına bakarım. Yani bölenler aynı ise, yani A'nın x'e, A'yı da x'e bölmüşüz, B'yi de bölmüşüz. O zaman A artı B'yi de x'e bölüp kalanı soracaksak yani illaki toplamaya, çarpmaya, bölmeye gerek yok. Şimdi gelelim sorumuza. A, B, C'de sayısı 13 ile bölündüğünde kalan 5, yani 13'ün katından 5 fazlaymış. Birler basamağı ve yüzler basamağı 1 azaltılırsa, o zaman birler basamağı 1 azaltılırsa 1 azalır. Yüzler basamağı 1 azalırsa 100 azalır. Onlar binler basamağı da 2 arttırılacak. Onlar basamağı 2 arttırılırsa 20 artar. Binler basamağı 2 arttırılırsa 2000 artar. O zaman 2020. 1 çıkarsa 2019, 100 çıkarsa 1919. Yani ne demek bu? Önceki sayı 1919 artmış oldu. Şimdi oluşan yeni sayımız artık şurası, artık bu. Bunun 13 ile bölümden kalan, bakın ABC'den 13 ile bölümden kalanı bize vermiş. Şu ifadenin de 13 ile bölümden kalanı istiyor. Bak bölenler aynı. O zaman ben bunu 13'e bölüp kalanı 5 bulmuştuk zaten, yani söylemişti zaten. Evet, 1919'da <clears throat> 13'e bölüp kalanı alacağız. 19'da 13 bir kere var. 1 kere 13 13 çıkar. 6, 61'de 4 kere var. 4 kere 13 52. Çıkarsak 9 kalır. 9'u aşağı indirsek kaç kere var? 7 kere var. 7 kere 13 91 çıkar 8 kalır. Demek ki bunda 13'te bölümden kalan 8. Sonuç ne oldu? 13. Değil mi? 13 oldu. Yalnız bir sayının 13 ile bölümden kalan 13'ten küçük olmak zorundadır. O zaman bu kalan 13 ise bunu bir daha 13'e böleriz. Kalan ne olur? 0 olur. Mesela bu toplam 15 olsaydı 13'e bölerdik. Kalana 2 derdik o zaman. Evet. 13'ten küçük bir değer çıksaydı tamam direkt değer odur diyecektik. Şimdi 9. sorumuza bakalım. Tabi bu arada arkadaşlar şimdi bu çektiğimiz videoların çok uzun olmamasına özen gösteriyoruz. Yani onun için 20 dakikalık aşağı yukarı olunca kesip diğer soruları da ikinci bir videoda, ondan sonra üçüncü bir videoda olacak şekilde inşallah sizlere atacağız arkadaşlar. Bakalım.
Şimdi burada birinci dereceden iki bilinmeyen bir denklem var. Burada denklem iki tane olduğu için denklem sistemi diyoruz. Çözüm kümesi boş kümesi. Hemen hızlıca hatırlatalım. Birinci dereceden iki bilinmeyen denklem bir tane daha yazalım. Buna da A1x diyelim. Hani farklı olsun. Bu da B1y artı C1 eşittir 0. Bakın birinci dereceden iki bilinmeyenli denklem analitik düzlemde mutlaka bir doğru belirtir. Tamam mı? O zaman analitik düzlemde iki tane doğru var. Biri burada, biri burada. Buna D1 doğrusu diyelim mesela. Buna da D2 doğrusu diyelim. Düzlemde bunların birbirine göre durumu 3 farklı şekilde olur. Bunlar ya çakışık olurlar. Yani ikisi de aynı doğru olur, üst üste olur. Ya kesişen olurlar. Bak çakışık olursa ikisi de aynı doğru. Sonsuz tane ortak nokta olur. Çözüm kümesi sonsuz elemanlı olur. Ya bunlar birbiriyle kesişen olur. Yani çözüm kümesi sadece bir eleman olur. Ya da bunlar birbirine paralel olur. Paralel olunca da hiçbir ortak noktası olmaz. Çözüm kümesi boş küme olur. O zaman peki ne zaman çakışık olur? Eğer x'in katsayısını x'in katsayısına böldüğümüzde, y'yi de y'nin katsayısına böldüğümüzde, sabit terimi de sabite böldüğümüzde hepsi eşit çıkıyor ise o zaman demek bunlar çakışık iki doğrudur. Çakışık iki doğrudur ve çözüm kümesi sonsuz tane ikiliden oluşur arkadaşlar. Çözüm kümesi sonsuz ikiliden oluşur. Eğer A1 x'in katsayısını x'in katsayısına böldük, y'yi de y'ye böldük, sabitte sabite böldük. Birincisi eşit ama ikincisi eşit değilse x'in katsayılarının oranı y'nin katsayıları oranına eşittir ama sabitlerin oranına eşit değilse o zaman bunlar paralel iki doğrudur. Paralelse bunlar arkadaşlar kesinlikle hiçbir ortak nokta olamaz. Onun için çözüm kümesi ne olur? Boş küme. Üçüncü olarak da eğer x'in katsayısının oranı ile y'nin katsayısının oranı eşit değilse hiç sabite bakmaya gerek yok. O zaman da kesişen iki doğrudur. Çözüm kümesi bir elemanlı olur. Tamam mı? O zaman burada çözüm kümesi boş küme ise demek bunlar paralel. Paralelse x'in katsayısının x'in katsayısına oranı y'nin katsayısının y'nin katsayısının oranına eşittir. Sabit terimin oranına da eşit olmayacak. O zaman bakalım. Buradan bu eksiyi eksiye bölersek artı, içler dışlar yaparsak k kare ne olur? 36 olur. Kimin karesi 36'dır? 6'nın veya eksi 6'nın. Burada şu eşitliğin olmaması lazım. Onu söylemiştik. K'ya 6 yazarsak ne olur? 6 yazarsak 6 bölü 12 eşit olmaması gerekiyordu. 6 yazarsam 6 kere 2 12, 6 çıkarsa bu da 6 bölü 12 çıktı. Yani eğer x'in k'nın yerine 6 yazarsak burası da eşit çıkıyor. O zaman da ne olur? Çözüm kümesi sonsuz elemanlı olur. Bize de demiş ki boş küme, yani paralel olması lazım. O zaman bu 6'yı alamayız. Eksi 6'yı alırsak eksi 6 bölü 12 Eksi 6 yazarsam eksi 12, eksi 18 bölü 12. Birbirine eşit olmadı. O zaman K'nın değeri demek ki neymiş arkadaşlar? Eksi 6'ymış. Evet, 22 dakika oldu. Bir bakalım eğer soru bağlantılı değilse tamam. Arkadaşlar bu videoyu burada durduralım. Diğer soruları da başka bir videoda alalım. Ya da 10 soruyu tamamlasak mı diyorum. Olmazsa 10 soruyu bari tamamlayalım artık. Sonra diğer videolarda çekeriz. Diğer soruları da başka bir videoda çekeriz. Şimdi ardışık 3 çift doğal sayının çarpımı aşağıdakilerin hangisine daima bölünmez? Bak çok harika bir soru. Çift sayının tanımı nedir? 2 çarpı k, k eleman z olmak şartı var. Çift sayının tanımı budur. 3 tane çift doğal sayı var. O zaman 2k ise ardışık demiş. Diğeri de bunun 2 fazlasıdır. Ondan sonraki de bunun 2 fazlasıdır. Çünkü ardışık sayılar ikişer ikişer artar. Bunları çarparsak, bakın arkadaşlar bunları çarpacak olursak. Şimdi bu iki parantezine alsam burayı 2, buradan iki parantezine alsam k artı 1 olur. Şurasında tabii iki parantezine alsak çarpı iki parantezine alsam k artı 2 olur. Bakın burada da 2 çarpı k. Bak 2 çarpı 2 çarpı 2 8 çarpı k çarpı k artı 1 çarpı k artı 2. Bakın arkadaşlar hangisine daima bölünemez? Bak çok harika bir soru. Bu sayı 4'e kesinlikle tam bölünür. Çünkü 4'e bölersek burada 8 var. 6'ya tam bölünür mü? Bakın arkadaşlar şu ardışık 3 sayı var. K, K artı 1, K artı 2. K'ya tam sayı değeri vereceğiz. Mesela 1 verirsem K'ya ne yapar? 1 çarpı 2 çarpı 3 olur. Peki K'ya 2 verseydim, K'nın yerine 2 yazsam o zaman ne olur? O zaman da 2 çarpı 3 çarpı 4 olur. Peki K'nın yerine 3 yazarsam 3 çarpı 4 çarpı 5 olur. Yani bakın kesinlikle şuranın içinde kesinlikle bir tane daha çift çıkıyor. Bakın bir tane daha çift çıkıyor kesinlikle. Ve kesinlikle 3'ün de katı çıkıyor. Kesin yani hangi K'nın yerine hangi tam sayı yazarsak yazalım. Yani hangi doğal sayı yazarsak yazalım. O zaman bir tane daha 2 varsa burada 8 ile çarptığımda 16'nın da katı olur kesinlikle. 3 de var işin içinde, 8 kere 3 24. Kesinlikle 24'ün de katı oluyor. 24'ün katı ise 6'ya da tam bölünür. 12'ye de tam bölünür ama 18 olabilmesi için 2 var bir de 9. Yani 2 tane 3 olması gerekiyor ama burada 2 tane 3 olmak zorunda değil. Evet. Peki burayı burada durduralım bu videoyu.